Gün gelir, hayatının yorgun ve yıpranmış bir müsvedde yığınına dönüştüğünü fark edersin. Ardından bütün karalamaların temize çekildiği bir zemin üzerinde sağlam sütunlarla bir medeniyet inşa etmeyi hayal edersin. Hata yapıp bedel ödedikçe kazanılan eşsiz tecrübe sütunlarıyla. Sen böyle duvarları estetik ve zarafetle örülmüş bir medeniyet kurmaya çabalarken, aynı ideale baş koyduğunu düşündüğün biri gelir ve mukaddes faaliyetine ortak olmak ister. Birlikte ruh ruha verip sütunlar nispetinde yükselmeyi murad ettiğin kimsenin de yeni ve büyük bir hata olduğunu anlamaksa ne büyük felakettir. Müthiş bir zelzeleyle yerle bir olur her şey. Sütunlar yıkılır, duvarlar çöker. Ayağa kalkmak kolay olmaz ama başardığında çok güçlüsündür artık. Durmak ve yılmak yok. Vakit dar. Haydi sil baştan.